Sevgili dostlarım, balıklar ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla beraberiz. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek başlayalım hemen açılımımıza. Sizleri neler bekliyor bu hafta özelinde? Bakalım sevgili dostlarım. Ee, sevgili balıklar, yeni gelen dostlarım, haftalık, aylık ve yıllık burç yorumlarınızın hepsi açıklamalar kısmında linki var. Dinlemediyseniz özellikle yıllık e, burç yorumunuzu dinlemenizi tavsiye ediyorum. E, bu ay e, zaten ay düğümleri sizin ve Başak Burcu'nda olacak, geçiş yapacak ve bütün bir yıl sizde kalacak. Kadersel e, olayların yaşanmasına e, sebebiyet verecek. O yüzden açıklamalar kısmındaki yıllık burç yorumunuzu özellikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sizin için değişik bir yıl olacağını söyleyebilirim. İlişkilerle ilgili kendinizi tam olarak rahat hissedemediğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani böyle kafanızda bir şeyler var ama ne olduğunu da bilmiyorsunuz sanki. Ne yapmanız gerektiğini de bilmiyorsunuz. Böyle düşündüklerinizi e, kendiniz de emin olamıyorsunuz aslında ne hissettiğinizle alakalı. Bir gün kalkıyorsunuz böyle diyorsunuz, öbür gün öbür türlü diyorsunuz. Bitti diyorsunuz, hayır aşığım diyorsunuz. Yani böyle siz de arada kalmışsınız. O yaşanılan her neyse sizin böyle dengenizi şaşırttırmış size. Böyle kendiniz de artık ne istediğinizi, neyden mutlu olacağınızı bilmez haldesiniz. Burada e, gerçekten kendinizi, burada özgüven her şeyden daha önemli. Biraz inzivaya çekilmeniz gerekiyor. Biraz kendinizi her şeyden e, soyutlamanız lazım. Bir kendi içinize dönün, meditasyonlarınızı yapın, böyle dualarınızı edin. Ne istiyorsunuz? Nerede olmak istiyorsunuz? Hayatınızda nasıl bir yerde olmak istiyorsunuz? Bunların duasını edin, böyle çağrışımlarını yapın, enerjileri çalıştırın ve özgüveninizin e, böyle en yükseğe çıktığına emin olduğunuz zaman sahalara geri dönün sevgili dostlarım. Çünkü siz her şeyin en iyisine layıksınız. Bu dünyaya gelen her insan için geçerli. Onlar bir şeyleri yaşıyorlarsa siz de bunu hak ediyorsunuz. Yani sonuçta Allah hepimizi yaratmış. Evet, bazılarının e, şeyi şanslı gitmiş. Belki de istemeyi biliyorlardı. Evrenin sonsuz derecede nimetleri var ve biz bu nimetlerden yararlanmayı öğrenmemiz gerekiyor. En önemli şey o. Şanslısınız, şansın, yani hayattasınız, nefes alıyorsunuz. Bundan daha büyük bir şans olamaz. Şanslı olduğunuzun farkına varın. Şanslısınız ve her şeyin en iyisine layıksınız. Lütfen her gün en az bir ay boyunca kalkın ve aynada ben her şeyin en iyisine layığım. Ben sevmeye layığım. Ben sevilmeye layığım. Ben el üstünde tutulmaya layığım. Ben başarılı olmaya layığım. Ben zenginlik, lüks, konfor içinde yaşamaya layığım deyin sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten layıksınız. Bunu bilinç altınıza kazıyın.
Ve daha sonrasında bu özgüvenle geri döndüğünüzde olaylar inanılmaz bir şekilde farklı bir yönlere doğru ilerliyor olacak. Yani böyle çok güzel bir kısmetiniz var. Uzaklardan bir yerlerden ama yani yakın çevrenizde değil de uzaklardan bir yerlerden bir kısmet geliyor sizlere. Bir yakın arkadaşınız aracılığıyla tanışabilirsiniz. Sosyal medyadan tanışabilirsiniz. Böyle uzakta bir yerde, yani sizin tanımadığınız bir, bir vasıtayla tanışacağınız birinden bahsediyorum. Burada e, yapmanız gereken şey insanlara güvenmek olabilir. Yani tabii ki herkese güvenmeyin. Bundan bahsetmiyorum ama e, böyle es, geçmişte yaşadığınız olaylarla karşınızda yeni gelecek kişiyi yargılamamanız gerekiyor. Yani eski ilişkinizde belki aldatıldınız. Bu insan sizi aldatacakmış gibi yaklaşmayın. Sıfırdan başlayın. Sıfır puandan artı eksisini artık o karar versin ve o şekilde ilerleyin. Ee, bazen kendi modunuz düşebilir. Kendinizi yalnız e, ve böyle mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Hemen toparlanıp o özgüvenle tekrar ayaklarınızın üzerinde durmanız lazım. Neler başardığınıza bakın. Özgüven enerjisi çok önemli sevgili dostlarım. İnsanın bakışı değişiyor, etrafa verdiği enerji değişiyor. Bunu yaparsanız hayatınızdaki birçok şeyin hızlıca aktığını göreceksiniz. Evet, şimdi aklımdaki kişi benimle ne ilgili ne düşünüyor açılımımızı da yapalım. Madem ilişkilerden o kadar konuştuk. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Evet sevgili dostlarım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Başka birinden hoşlanıyorum. Şansımı onunla denemek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, sizinle konuşuyor olabilir ama aklında başka birisi var. Ona ondan hoşlanması daha yüksek. Ee, belki de bakıyor orada olup olmayacağı göre sizinle konuşmaya devam ediyor. O yüzden e, siz yani birinin ikinci seçeneği olmamalısınız. Üzülüyor olabilirsiniz ama hayatta bir sürü insan var. Ee, bir kere üzülün. Daha çok üzülmektense kendi kararınızı, kendi tercihinizi yapın. E, gitten gitmek istiyorsa bırakın gitsin. Siz özgüveninizi alın. O bakın paşa paşa nasıl geri gelecek. İkinci kartı seçenler, bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. O aklınızdaki kişi böyle bir şeyler yaşanmış, e, bir şeyler geride kalmış olabilir. Ama şu anda hep sizi düşünüyor. Her olayda sizle kıyaslıyor. Yaşadığı bir şeyde bile o burada olsaydı nasıl olurdu? Onunla yapsaydık nasıl olurdu? Şimdi yanımda olsaydı ne yapardık? Ne tepki verirdi? İkimiz beraber ne yapardık? Böyle her şeyde biraz siz varsınız aslında hayatında.
Her an sizinle ilgili bir şeyler düşünüyor. Kendini e, hep böyle o anlarda buluyor. O yaşadığınız tatlı güzel anlarda oluyor. Belki de her şey çok farklı olabilirdi de, diye de düşünüyor. Eğer bu ilişkinin tekrar canlanmasını istiyorsanız bir iletişim e, bahanesi <laughs> bulmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Belki de karşı taraf tam buna cesaret edemiyor ama siz böyle bir adımla ona yaklaşabilirsiniz. Üçüncü kartı seçen dostlarım. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Artık bu şüpheleri bırakman gerekiyor. Bana güvensizliği bırakman gerekiyor. Ben sana her zaman dürüst oldum. Dürüst olmaya da devam ediyorum. Evet, bazı şeyler böyle hareketler şüpheliymiş gibi görünebilir. Ama aslında olayların benimle hiçbir ilgisi yoktu. Sana anlatamadığım şeyler de olabilir. Ama ben seni aldatmadım ve aldatmıyorum. Bunu bilmen lazım. Bana güvenmeni istiyorum. Bana güvendiğin anda ben de zaten kalbimi sana açacağım diyor sevgili dostlarım. Yani bazı olaylar yaşanmış olabilir. Siz güveninizi yitirmiş olabilirsiniz ya da eskiden yaşadığınız şeylerle birleştirmiş ve ona karşınızdaki kişiye haksızlık yapıyor olabilirsiniz. İlişkinizin devam etmesini istiyorsanız karşıdaki kişiye güvenmeniz gerektiğinin farkına varmalısınız. Belki üçüncü kişiler bir şeyler söyledi. Belki de sizin yaşadıklarınızda böyle açık yerler oldu ve soru işaretlerinde siz bunu bu şekilde yordunuz. Ama ilişkinin devam etmesini istiyorsanız karşınızdaki kişiye güvenmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Bir de gökyüzü mesaj kartımıza bakalım. Sizleri bu hafta neler bekliyor? Gökyüzü size ne mesaj veriyor? Yılan. Ara bozucu kimse, iyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi, bazen ise can yakıcı sözler sarf etmek. Evet, zaten ilişki kısmında da aslında bu biraz çıktı. Sevgili dostlarım, etrafınızdaki insanlara çok dikkat edin. Gerçekten size iyi görünüp ara bozmaya çalışan yılanlar olabilir. Onların oyununa gelmeyin, onları mutlu etmeyin. Lütfen politik davranmaya çalışın. Size yaklaşanların ne açıdan yaklaştığının farkına varın. Bakın kartlar sizi çok net bir şekilde uyarıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili balıklar. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Yorumlar yazıyorsunuz, bana mesajlar atıyorsunuz, videolarımı beğeniyorsunuz. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş şans, aşk, huzur, mutluluk, sağlık, bolluk, bereket getirsin hepimize. Umarım çok güzel bir yıl olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.